Evet sevgili takipçilerimiz, nereye gidiyoruz arkadaşlar biz?
Küçük yayla.
Hep beraber haydi bismillah. Ya Allah ya bismillah. Gidiyor muyuz? Hadi gidelim arkadaşlar. Ya ha.
Ben size ayağımı bastım.
Şimdi arkadaşlar çıkacağımız yollar belli.
Evet, o yüzden.
He. Murat Bey siz de geliniz.
Turuncu fesimi çektim bu sefer devam.
Şimdi bakın arkadaşlar, çıkacağımız yollar belli. Tamam mı? Çıkabildiğimiz kadar çıkacağız. Çıkamadığımız yerde bırakıp geri geleceğiz.
Bırakıp geri gelmeyeceğiz.
Niye?
Lastik yakacağız oğlum.
Ne diyor bu ya? Şimdi anlarız.
Ben bu lastikleri boşuna mı aldım usta?
Şimdi baktık olmuyor. Ne yapacağız? Geri geleceğiz. 1, 2, 3, 4 tane motorluk. Doğru mu?
5 tane deli oğlum, 5 tane deli.
<laughs> 5 tane deli diyor. 5 tane deli diyor.
Bir tane daha var, bunu niye saymıyorsun?
Hadi bismillah. Şey, şu farları iyi olanlar önden gitsin abi.
Ben.
Farı iyi olanlar önden gitsin. İnşallah başınıza bir şey gelmez. Ananı ananı avradını. Lan! Ömer!
Kalk kalk, sen onu bırak kalk.
Bu ne oğlum amına? Bakın. Ne yapacağız oğlum?
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek.
Hay Allah. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Öne çek. Lan oğlum lastik ne lan, lastik ne alaka? <laughs> Oturmaya yakamam. <coughs> Ömer yapma yapma, hayır hayır.
Bana bura buz ya.
Ömer.
Bura buz ya. Ananı
Gelme.
Gelirken düşecek ha, gelirken düşecek, iyi izle.
Eda'yı indirsin kanka. Anam düşüyor.
Mehmet abi dikkat et, kayıyor. Kayıyor yara.
Ömer gelme gelme.
Ananı sikeyim.
Gelme gelme. Gelme.
Oha.
Ömer gelme. Gelme gelme, Eda'yı indir. Gelme, Eda'yı indir. Ya Ömer. Kayıyor. Ya Ömer'e dedim ya. Of. Ömer ay düşüyoruz düşüyoruz, yapma. Yapma.
Ne yapmıyorum?
Gelme ya ya.
Siktir gel.
Ananı avradını.
Mehmet abi yardım edeyim mi?
Abi şu motorları bir indirin hele. Ananı avradını. Lan. Ömer.
Kalk kalk sen onu bırak kalk. Ömer'e bırak. Ömer gömecek mi?
Lan motoru tut, motoru kaldı motoru.
Motoru mu kaldırayım?
Lan motor bacağıma düştü. Aa! Ya sokacağım ya. Aa! Lan.
Tut motoru tut motoru tut. Heh.
Bak hele. Şerefsize bak hele.
Hayatımda şov abi boş ver siktir et onu.
Allah'ın delisi ya.
Aa burada yakın abi ya.
Mehmet abi dikkat et.
Burada yanmaz.
Ne?
Burada yanmaz.
Yo aşağı gidelim abi.
Ne yiyorsun?
Yok amına koyayım ben size dedim yukarı buzluğu diye.
Ben Gökhan'a gelirken dedim eğer ilerisi bu kesmediyse dedim her yere kadar giderim.
Hadi ya lastiği alın lan.
Mehmet abi yara yedim.
Ah.
Alperken var.
Gel. Lastik mi yakacaktınız?
Evet. <laughs> Lan ne yapıyorsun?
Video çık ama seni çek.
Ne?
Beni çek.
Aha bak lastiğin kokusunu getirdim ben size. Ömer abi sıfır sıcak.
Size yazıklar olsun lan. Bir virajı dönemedim ben.
Lan dönemedin değil oğlum buz buz. Ben sana ne dedim?
Yukarı çekme.
Yapma yapma.
İlerisi buz.
Bizim yemek sepeti uçuyor işte.
Lan bu deli lan harbi deli amına koyayım ya.
Getir bile çıkamadı yemek sepeti çıkıyor.
Ben Gökhan'a dedim. Gökhan ilerisi buz kestiyse dedim daha gidemem.
Kanka motoru istop etme ha.
İyi oğlum.
Murat istop etme. Evet arkadaşlar buzdan çıkamadık. Gel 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 gel. Ha. Yavaş gel lan.
Ön frene basma. Ön frene basma.
Yavaş gel.
Ön freni kullanmıyor.
Ananı, ananı avradını. Lan. Ah. Ah.
Mehmet abi sen hata mı yedin abi?
Ben bana beddua edeni bulsam.
Sorun ben ta.
Ömer hadi aşağı gidelim ya. Ömer ne dedim ben sen?
Gaza koyma, gaza koyma.
Orada olma, gel gel bırak.
Gaz verme.
Lan bırak bırak gel.
Gaz verme. Gaz verme. Gaz verme.
Ulan oğlum, sen kendini kaldıramıyorsun da. Dur bak.
Sana acayip söverim. Hiç sövmediğim yerlere söverim valla.
Sen ne arıyorsun? Sen git ben sana kalktım battın Allah aşkına ya git ya.
Lan tamam. Lan bize bir şey olacak, hadi gidelim ya. Kanka.
Geliyor çek şimdi.
Aa şimdi nasıl düşüyorum bak iyi izle.
<laughs> Tamam yeter. Ya bu kadar aksiyon yeter hadi.
Aksiyonu iyi ama ha. Yemek sepeti.
Ne?
Arkadaşlar yemek sepeti yemek olacak.
<laughs> Yemek.
Eda'yla nasıl çıktım oraya ama?
<laughs>
Eda sen dua et ön frene basma da ön frene bassa seni şuradan şu an karın
Yemek sepeti yemek olacak ha.
He orada atıyorum seni.
içinde görüyorum.
Ön frene bu arada bastım, hafif basıyorum ön freni, yoksa arka lastik kayıyor.
Arkadaşlar benim arka lastik patlamış olabilir, dikkat edelim.
Niye?
Yok ya patlamamış.
He iyi. Ömer hala oraya gidiyor bak hele.
Çok kötü yere şey bıraktım ya.
He?
Bu ne lan?
Ömer.
Bu da bilmem lan.
Neyi?
Bilmem lan.
Niye?
Bunu kim yapmış işte ne biliyoruz ama kim yaptığını.
Arkadaşlar merhaba.
Kanka adam çıkamamış buraya yakmış.
O işte belli mi lan amına? Oradan da araba çıkar hemen size söyleyeyim.
Ömer. Ömer. Tam şu karın ortasına yakak. Lan teker gidiyor lan. Kanka adamı aha burada yakın burada. Ömer. Aha burada yakmışlar.
Hani? Ha, o büyük zaten oğlum, onu yakar.
Tamam bu işte.
He he.
Barış az yaklaşsana yaparı. Kaydırma kaydırma.
Sendeki?
Ne?
Sendeki?
Ne?
Lastik.
Ne oldu lan?
Yapma yapma.
Kendisi gelmiyor abi.
Hadi yak.
Benzini ver bakayım.
Benzin nerede?
Sende.
Ben benzin getirmedim.
Ya ver var ver ver.
Benzin değil.
Ver var var.
Benzin değil, bekle.
Jel mi?
Eda
Jel lastik mi? Gözünü yediğim ya.
Getir.
Lan küle basma geri zekalı.
Şey Gökhan şuna bir çakmak çalsana.
Sigara yak Gökhan, sigara yak.
Çakmak ver.
Boş yalan.
Gökhan çakmak çal.
Lan o.
Ne?
Mehmet ne o?
Ya yaksana sen.
Aman abi durun ya.
Ver çakmağımı.
Sigara yak dedi biraz.
Ver.
Abi sen ne yakıyorsun? Limon kolonyası mı?
Güzelin hasretinden ahından, canan ahından. Tutuştu her yanım, yandı ha yandı.
Benzin var oğlum.
Ya
<laughs>
Ritmine gel.
Al Gökhan Usta.
Eyvallah.
Eda şurada senin kamera neydi kız?
Çalıştın abi. Babamın mühendisi.
Sen şöyle biraz.
<laughs> Senin kamerayı iyiydi kız.
Mehmet abi, Murat abi taş orada yaptığını yapsana şöyle yapıyordun ya.
Oğlum bu kadar soran yok ama.
Hadi.
Ne oldu? Benim farsayını çekiyordun içeri.
Ya oğlum bir parça benzin döksene, senin gözünün altında benzin var ya.
Harbi ya ne kadar cimrisin ya.
Ya benzin ne kadar biliyor musun sen?
Lan ver ben sana yanına alırım ya.
Ver ben sana 2 litre alacağım, ver o benzini ver.
43 milyon.
Heh, oh.
Ayağı uçmuş baksana da.
Baksana Mehmet şeyin yüzünden hep, aa bu Ömer abinin yüzünden hep.
Lan orada az daha düşüyorduk biliyor musun?
Ben düşmüyorum ben.
Ama sen düştün.
Düştüm ben orada dönüp.
Bak ben
Ayağına geldi mi motorun şeyi?
He.
Allah'tan dizliğin var ha
Gökhan'a tam mı? Dedim ki.
Dizlik var tabii canım.
Mehmet abi, biliyor musun?
Gökhan'a dedim ki ilerisi bu kesmediyse her yere kadar gideriz.
Ama dedi buz, ben dedim ya buzda çekiyor çünkü hala buz.
Ben gördüm çünkü orada buzu. Benim fara parlıyor ya, beyaz ya.
O nereye gidiyor?
Ananı satayım, dizliğim kırılmış. Lan dizliğim kırılmış.
Ya zaten her şey mal, mal, mal.
Kendin kırılmadın ya Mehmet abi. Mustafa basma. Mustafa basıyor.
Bu da Özgür gibi mal.
Mustafa gitme.
Kırılmış lan kırılmış.
Mustafa gidiyor.
Özgür gibi malsın oğlum.
Mustafa yapma, kol çıkar yerinden.
Da dizliğim kırılmış baksana.
Yok abi diyor, bir şey olmaz diyor.
Ben ustadan
Çok basmıyorum abi.
Bir vida atarsın ya.
ona da bir yama yaparız biz.
<laughs> Bir vida atarsın.
Mehmet abi sen yarın bizim dükkana gel, ben ona bir zımba çakayım abi.
O da zımba çakıyor.
Ben de sanayiye götüreyim de bizim çocuklara söyleyeyim bir vida atarlar.
Ben oksijen kaynağı yaptırırım abi ona, sen ben canım. <laughs>
Kaçlık somun aslında kardeş, onluk somun yetiyor mi?
Onluk mu? Yetmez.
8?
Eda nasıl çıktım orayı?
20'lik atarık be orada bir tane.
Ne?
20'lik somun yok Gökhan hiçbir yerde.
Ne oluyor sanki mafyanın kızı.
20'lik sadece rekor var.
Yaylalar yaylalar.
Ne çekiyorum tabii lan, çekmez olur muyum? Kameram kayıtta tabii.
Gençler benim turuncu benim varken.
Gökhan yanacaksın amına koyayım, yanacaksın.
Yok bırak lan beni.
Lan küfür etmeyin oğlum.
Küfür yok usta.
Kıvırç. Murat abi bak seni karakoldan şikayet ederim bak.
Ay ay nasıl düştük ama.
Çatır.
Arkadaşlar size şimdi bir soru. Bu dağda kurt çıksa ne olur bize?
Hiçbir şey olmaz.
Ateşe gelmez bu.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Şu ateşi kurt
Niye de?
Ateşi geçtim.
görsün gelmez.
Niye bir şey olmaz diye sor.
Niye?
Çünkü bizde de kurt var bak. Bak kurdu yer bu.
Ben açık ve hiç yalan konuşmuyorum. Ayı gelsin ayıyla boğuşurum.
Yok onun adı Carlos. Öyle.
Yok ya. Yok ya. Yok ya. <laughs> Ay, ayıyla boğuşurum diyor ya.
Boğuşurum.
Sen boğuşsan abi ben ta onun pamuk tıkarım ona. Ne dedi ne dedi? <laughs>
Ayıyla boğuşurum. Ayı ısıtırmam kendimi.
Geç o değil. Şu montu yaksam var mı?
Zaten ayı gibi adamsın abi baksana.
O yemek sepeti sahibi kim? Yemek sepeti bunun elinden acilen alınmalı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bacım.
Acilen alınmalı. <laughs>
Çek tekrar yok.
Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar bakın şimdi. Kara doğru gidelim.
Mehmet abi bizi çek.
Karda yüzüyorum. <laughs>
Şimdi Ömer abiyle güreş tutacağım. Abi ısınayım da.
La kim demiş kar yok diye. Aa sağ kar.
Lan! O havasının oyunda.
Abi bira varsa bira gönderin. Ya birini çarpmayın ya.
O fabrikasıyla bana versin.
Kanka al al. Murat al odun.
Ana abi hepiniz
Çalıyor oğlum, ormandan çalıyor.
<laughs>
Hadi ben yine 6 tane mont var üstümde. Bana bir şey olmaz da size ne oluyor?
Buraya gelmişken bir güreş tutmak lazım ya. Murat abiye tuttum ama yok abi yıkıldı. <coughs> Ömer abi.
O ne yapıyor lan? Pat pat lastiğini.
Papağanı sil papağanı hep kar olmuş.
Lan papağanı kar.
Papağan da güzeldir benim ha.
<laughs> Papağan da.
Turuncu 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 turuncu.
Ya ben çakmağımı dileneceğim ha ateş varken orada.
Hay kanka. Çıkamayan herkes.
Gel.
Anam çocuğu.
He.
Hadi oğlum. 1, 2, 3, 4, 5.
Sana araba çarpmasın Kayseri'ye geçireyim değil mi?
Beşimiz deli diyek.
He.
Gökhan zaten hep deli de. Aa bu kadın ne işi var burada?
Kanka o bizim ablamız, o yüzden geldi. <laughs>
Kamerayı gösterme ondan sonra ağlar orada evde oturur.
Kanka o benim sayemde geldi zaten, boş verin.
Lan valla ben söz verdim diye geldim. Yoksa valla ben de gelme hiç niyetim yoktu.
Oğlum ben üşümüyorum hadi. Size ne oluyor? Siz donarak geldiniz buraya yemin ediyorum.
Lan hayır, düşünce dizliğim kırılmış ya.
Ya dizine başlatma. 50 lira verin lan dizi kalacak Mehmet abi.
Mehmet. Mehmet çek tekrar yok
<laughs>
<laughs>
Mehmet.
He.
Abi üşümüyorum ben.
Lan lan.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun Ömer? Sen manyak mısın kardeşim? Bırak lan.
<laughs> Bırak kardeşim.
Öbürü nerede gel öbürü?
Lan göbeği yaktı ya altta.
3 tane. Oğlum bir zaten şu şuradan.
Lan nereye götürüyorsun?
Lan sen ne götürüyorsun Ömer?
Gambal akıl da güleyim sana orada.
Lan oğlum 3 tane yok muydu? Bir tanesi zaten burada yolun kenarında değil miydi lan?
Bak Murat abim sen bak.
Çeksene benim derem de şekil lan.
Lan bak motorlara bir şey yaparsınız.
Vallahi kardeş daha bak motoru yeni aldık, daha borcu bile bitmedi bak.
Bakayım.
Hadi gençler atlayın.
Ha. Nereye bak, ah canını yiyeyim. <laughs>
Abi sen bunları bize WhatsApp'tan atarsın hocam.
Hadi şöyle dizine at işte böyle fotoğraf.
Fatih bir baksana ya.
He lan gel gel adam. Barış sen bizi bir çeksene.
Aa!
Barış'a ver.
Lan bir şey değil ha.
Yanıyorum, yanıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Eda benim fahişe yapma dur.
Şey arkadaşlar kameram kayıtta, küfür etmeden konuşursanız daha iyi olur.
Az bekle. Bekle az.
Oğlum sen küfür ettiriyorsun anca millete. Kendin kaşınıyor.
<laughs> Etmeyin abi.
Salaklığından kendin kaşınıyor.
Niye dursun ben imam olacağım Allah izin verirse.
Bak. <laughs> İmam olacağım diye. Tövbe yarabbi tövbe.
Gel şuraya arka resmimizi çekecek. WhatsApp'tan bize atacak. Yarın hikaye olarak çıkar Instagram'da.
Bir dakika lan, ben neyim oğlum?
Abi da bizim fenomen işte. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Burada bir şey yok diyor.
Ama benim sayemde fenomen oldu.
Kim lan?
İşte. <laughs>
<laughs> Sen diye bir de şerefsiz.
Tabi lan. O kadar videolarını ben izletiyorum oğlum seni.
Gagala ekibi tamam abi. <laughs>
Sen mi izletiyorsun?
Gagala full time burada.
Sen Özgür'ü niye getirmedin?
Ya ne Özgür karıştırma şimdi ya.
Aman kardeşim ama. Biz bir tane malı dükkanda çekiyor, bir de burada hiç çekemiyor.
<laughs> Bir tane mal Lan ne yaptın?
Adam bildiğin mal amına koyuyor.
Kim o? Kim o?
Özgür.
Ya kanka çocuğa öyle demeyin, boş verin.
Oğlum mal.
Ya
Yanımda olsun yine söylerim yüzüne karşı mal. Ben şu an hayvana hakaret ediyorum ama yani hayvan severler kusura bakmasın. Bizim dükkanda
Vardı.
var.
Var var.
Var harbiden var. Yemin ediyorum billah var.
Ustam sen o zaman ara bir barınağı da.
Lan onu barınak bile kabul etmez barınak.
Lan usta şu dolu olsa neyi vardı la? Neyi vardı la?
Lan sikeyim
Lan şu dolu olsa neyi vardı la?
Lan biz bir bira niye almadık gene?
Ömer, oğlum plastik burada değil miydi kardeşim?
Lan be.
Kardeşim benim ağzı cansın onun üstüne atarız.
siz kapat kapat.
Yok yok plastik ben yolun kenarında gördüm sanki.
Ben attım yolun kenarında.
Lan benden düştü o, benden.
Ha, o lastik benim çantadaydı.
Yemek sepeti.
He.
Arkadaşlar şundan olsa burada ne vardı ne vardı?
Ya onu bırak şimdi. <laughs>
Sinan abi olaydı, Sinan abi de çıkardı oraya.
Abi çıkmıyor lan çok. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Nereye lan?
Nereye gidiyorsun?
Ormana mı gidiyorsun?
Ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Lan bak düşersin.
Herkesin tuttuğuna kendine Gökhan.
Elimde bir şey yok.
Aa şurayı bir çıkamadınız daha yukarı çıkacaktık ya.
Tamam ağacı tut o zaman.
Ey yavrum be!
Gel aşağı doğru tut, yola doğru tut, yola
Ah yavrum!
Niye lan?
doğru.
Şurayı bir çıkamazlar yukarı çıkacaktık ya.
Arada bir yola doğru ışık tut bak.
Niye korkuyor musun?
Ya ben korkuyorum ben.
Ya korkudan değil kardeşim, hani burada bir şey yok, biz insanların olduğunu görsünler.
<laughs>
Araba gelip çat şuradan bir girer.
Alo!
Yok deme abi o da bana atış vermiyor.
Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar, bizi Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayalım. Sizler için
MG Motor Live.
MG Motovlog.
Bir çıkamadınız orayı ya.
Ben kardeş ben bu motoru güvenmiyorum.
Kanka.
Çünkü motorun altında fabrika lastiği var. Fabrika lastiği zaten iyi olmaz hiçbir zaman.
Benimki de fabrika lastiğinin daha da incesi. Ve aa bak Ömer abi.
Yerine
İki lastiğe bak.
Ben sadece buzluyor orayı iyi.
Ha?
İki lastiğe bak, iki lastiğe, iki lastiğe bak.
Ama iyi yaktınız ha.
İyi yandı ha.
Bana atanın kaynana.
Zaten üşüyoruz. Hava soğuk.
Ha buz oğlum acıtır lan.
<laughs> Lan oğlum bu buzlar acıtır lan diye.
Bak bu vallahi sert kar bak.
Adam Ömer abi.
Bu sert.
Gözün kırılmasın 10 milyar.
Donmuş kar kardeşim bu.
Bu mu?
Evet. O
Vallahi içinde güreşi tutarım bak seninle. Yumuşatana kadar gider usta.
Eda kaskı kafana yemek istemiyorsan dur. Vallahi 3,5 milyar verdim, kafanda parçalarım kaskı.
Ana!
Lan bak bana atmayın ha.
Burada bundan kan sarı tıbırk yalan bu da.
<laughs> Boş mu lan?
Senin ben ananı şimdi.
Gece gece kartopu oynuyorsunuz ha siz.
Al sana da sana da.
Lan ağzına senin kameram düştü. <laughs> Kameram düştü.
Evet, son atış.
Herkes çocukluğunu özler.
<laughs> Biz de ne yaptık?
Çocukluğumuza dönmeye çalışıyoruz.
Şey abla sen ne yapıyorsun?
Bu harbiden kafasına iyi bir kartopu yemek istiyor.
Alkış sana.
Vallahi iyi topu yemek istiyor. Herkes çocukluğunu özler.
Senin ben ananı şimdi var ya.
Biz de çocukluğumuzu özlediğimiz için kartopu oynamaya geldik.
Kartopu oynamaya geldik.
Gel seni çok buluyor.
Al Ömer buraya bak.
Lan bana atmayın bak.
Bana atanın ben ta kaynanasına sokarım.
<laughs>
Hadi abi kamera kırılırsa hepinizi karın içine sokar vallahi bak.
Senin belanı versin.
Eda'yı karnı içine bir atmışım.
Vallahi kabus buldum.
Lan bak eğer kameram bir kırılır, kameraya bir tane gelir var ya. Hepiniz yok olun usta.
Vallahi karın içine gömülün amına koyayım.
Aa! Sen...
Sen nerede durdu ya ka?
Bana kartopu atacak şurada Erbaa da yok ya.
Oy şuraya bak lan. Anam anam.
<laughs> Ne yapıyor lan o?
Mehmet abi böyle bak bak.
Ayağım karın içine girdi ya.
Ya bu insanlar var ya yemin ediyorum.
Asa,
Senin ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım ya.
Lan dur dur. Lan bak ağzına. Murat dur. Ağzına senin.
Mal.
<laughs> Alamıyordum.
Gelmeyin.
Mal ya, havuza düştü. Fener yakın. Fener yaksana Gökhan. Yo yo havuza durdu o şeyde.
Arıyor.
Eda'nın telefonu bulana Eda maaşı beleş veriyor.
Sessizde miydi be?
Ne mi daha çalıyor?
Ne la?
Lan telefon oraya mı düşürdün sen?
Mal.
Manyak.
Mal. 15 milyarlık telefonu düşürecek.
Bir tanesi bana. Aynen inşallah atarsın bak iki.
Oğlum boynumun içine girer daha çıkmaz.
Ben şuraya bir atlayayım lan.
Ne yapıyorsun? Of! Lan oğlum! Aa, yapma yapma! Atma lan atma! Lan atma!
Al buraya, bu da sana olsun.
Ah.
Ayakkabımın içine gitti yeter.
Geri geliyordum. Ben geliyordum da bunları bilmiyorum.
Ah anam bereme bak ne hale gelmiş. Oysa buraya geldiniz oyun oynamıyoruz tamam. Kardeşim niye görmüyorsunuz?
Aa, hadi hadi gel.
Lan! Bir şey düştü kamerama.
Ha.
Kamerama bir şey düştü.
Ben gökten düştüm usta. <laughs>
<laughs>
Al sana bak kardeş.
Ya!
Mehmet abi bak.
Aa! Allah Allah!
Oğlum üşüyorum zaten. Her yerim ıslak.
Ateşe git ateşe.
Ya yarram bunlar.
Allah gel.
Sırası.
Kele kele.
Kele atmayın ya. Mehmet abime atma.
Bak kameram var bak kırılır bak kamerama zarar gelir.
Benim de gözlüğüm var amına koyayım.
Öyle yapacağım, şöyle yapacağım. Bak Murat abi al abim beni.
<laughs>
Arabaya karbüratöre paket gelir abim benim.
Al sen.
Ömer ağzına seni.
Ben gülerim abi.
Lan!
Allah Allah.
Lan kamera yapma.
Abi siz oyun oynamaya gelmediniz buraya ya.
Biz buraya eğlenmeye geldik.
Aynen.
Oğlum.
Arada bir atlamak lazım.
<laughs>
Ne de kalıyor?
Dur dur dur. Ömer yapma Ömer Ömer Ömer. Ömer ağzına senin.
Hadi kele hücum.
Lan yok yok.
<laughs>
Lan durun durun.
Mehmet abi sen kafayı.
Ay. Lan kameranın kaskı var oğlum. <laughs> Bu iyiymiş lan, hem ateş yakıp kar topu oynuyor.
Ya vallahi yeter ya.
Bence de yeter.
Ben atmadım lan, ben atmadım. Karış attı.
Sen beni vur, ben sana ne istiyorsan vereceğim ya.
Ver sen vuramaz. Ver sen vuramaz. Ver ver. Benden kaçamadı, ver ver.
Yarağımı kaçamaz. Sen hemen nasıl korktum biliyor musun?
Aa!
Mehmet abi kamerayı çıkar bence.
Kamerama zarar gelmesin.
Yoksa kamerayı çıkacaklar.
Gel lan gel lan alayım lan.
Vuruyor da ha Barış.
Ne?
Attığı yeri vuruyor da ha.
Bana vurmadı ki.
<laughs> O ne yapıyor lan?
Ben şimdi senin
Dur ya.
Şey kanka bitlerini mi ayıklıyorsun lan?
Yok abi daha kalmadı.
He bitti hayır bit. Alttan topları patlamaya çalışıyor.
Ya bak.
<laughs> Eda şunu kafaya, Eda şunu kafaya, Eda.
Hadi hayır.
Bana.
Lan benden ne istiyorsunuz?
Senin babaannen nişancı mıydı?
Lan.
Bana rast getirdim, benim iş olmuyor.
Aa, oha oha oha. <laughs> Bana attı kendi yıkılıyor. Ano.
Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın. Ha, hadi bakalım, tamam. Gidiyorum. Faruk yavaşla.
Adam.
Faruk frene bas, frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım.
<laughs> Tamam tamam, bu şey yapmayın zıkkımı. Lan dur dur, bırakın çocuğu.
Abi rast getirdim abi.
Vallahi o kadar bir şey olursa var ya, yarın bir de artık kaç lira geçmiyorlar dükkanda bir dükkan.
<laughs> Allah onu ben de bilmiyorum ha.
Peçete ver Eda.
<laughs>
Artık akşam oldu mu 300 lira mı geçiyorlar, 500 lira mı geçiyorlar?
Az ısının şimdi devam edeyim az ısının.
Nasıl yer bu kadar çok sevilebilir?
Ama bir şey değil mi? Çok güzel eğlendik bence.
Eda iyi ıslandın mı?
Oğlum ne peçetesi onu mu düşünüyorum ben şimdi?
Lan gözümü sileceğim.
Ya o değil de kameramı biraz önce kim şey attı?
Eda attı.
Kaska geçtim, kameraya vurdu. Kameraya devirdi.
O kamera kırılmadı, çatlamış ha ora.
Nasıl lan?
He ha bura çatlamış.
Ya yapacak bir şey.
10 milyar bir daha verirsin abi, maaşın yarısı.
Yapacak bir şey yok.
Kirlendi az temizleyeyim ya.
Neyi?
Hep öyle diyorsun, kar topunu yağdırıyorsun bize.
Tamam arkadaşlar şurada alısına gidecek hadi bak.
Attığı yeri de vuruyor ha kaynanası pallik.
Ana şurada teneke.
Dedim kaç, önce kaç. Yani aklım yoksa kaç.
Ama biraz önce anısına seni. Kim attı lan onu?
Benim elime geldi.
Enseme vurdu. Enseme vurdu.
Ağzına sıçtım dedi abi.
Oğlum zopa atsam bundan daha iyiydi lan.
Sus lan sen de, yalandan bağırma.
Bakın iyi seyret.
Hadi gidelim oğlum, aşağısı gece dona çekiyor. Saat zaten 3.
Gökhan yakala bebeğim. <laughs> Düştü ya lan, düştü ya.
Ay ustalar.
<laughs> Hayır usta lan.
Şimdi aşağı inerken siz seyre bakın.
Ölüme bak anam anam.
Ey yıka yıka kanka. Al su vereyim gel.
Sana araba çarpmasın, karşıya geçireyim. <laughs>
Bak hadi dur yeter vallahi yeter. Şurada bir 5 dakikasına gidelim.
Bir elli arkadaşımın bana uyguladığı tarife.
Aşağısı gece dona.
Bana atarsan acayip söverim. Hiç sövmediğim yerlere söverim valla.
Sen mi aldın? Sen git ben sana kalktım attın Allah aşkına ya git ya.
<laughs> Git ya git ya git.
Bendeki acısını senden çıkarıyor. Kafadan vurdu ya.
<laughs> Lan motoruma vuracağız. Gel buraya gel. <laughs> Lan. Ya hadi geç lan, ısırak da yavaş yavaş gidelim hadi.
Sağlamdır.
Oğlum Mehmet'e atıyorum.
Hadi bak bak.
Kafana denk gelir bak.
Mehmet atmış Mehmet.
Aa!
Ben Mehmet'e defelerim hatta.
Şu karayı bir tutalım.
<laughs> Ay bitti.
Tut tut şunu tut. Kafam hep doldu ya lan.
Bak orada da.
Ya Eda dur ya.
Ya Eda dur ya. Ya Eda dur ya.
Ya. Kulağım. Hissetmiyor. Allah kulağım hissetmiyor.
Gel de açayım.
Eda.
Dur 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 dur.
Açsana kapatamıyorum şunu. Aç.
Lan dur dur lan dur dur.
Ya Eda tamam dur yeter. Vallahi kafana taş yetti taş taş.
Şey gençler hadi bu kadar eğlendiğimiz yeter. Isının gidelim hadi.
Hadi vallahi ya.
Ama tabii önce hadi hep beraber <laughs> kız ateşe gideceksin ya.
Görüyordun amına az kala. Ben amını görüyordun az kala.
<laughs> Genç sevgili takipçilerimiz, abonelerimiz, bizleri Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayınız.
Bak.
Kar yağdı, biz de ne yaptık? Nereye çıktık arkadaşlar?
3 gün 4 gün sonra kara geldi.
<laughs> Kar yağdı, 4 gün sonra geldik.
Ne yarayı?